Merhabalar. Bugün şöyle bir kaynak göstereceğim. Şu saç kesme makinemin tarak kısmı şuradan tam çatladı. Görünüyor bak şuradan. Bunu şuradan önce şöyle yapmaya başladığını göstereyim. Şöyle plastiğini hafifçe kaynatıyorum. Lehim makinesiyle, havyayla. Buraya tel ayarladım. Şu şekilde. Tel bildiğiniz zımba teli. Tek tek ayırdım. Şöyle havyayla üstüne basacağım. Daha önce mouse tamir ettim. Bir sürü plastik tamir ettim. İşe yarar bir teknik. Burada da işe yarayacağını düşünüyorum. Şöyle tam telin üstüne havyayı bastırarak eritiyorum. İçeri doğru gömülüyor zaten o. Şöyle bayağı sağlam bir yapıya dönüştü. Bakalım. Evet. Evet, şura kırılırsa buraya da aynı şekilde yapacağım. Şöyle. Çöp kutum da aynı şekilde. Onda da aynı problem var. Aynı şeyi oraya yapacağım.
Tamirat bu şekilde bitti. Bu şu köşelerden çatlamaya başlamıştı. Bakın dışarıdan hiçbir şey görünmeyecek. İçeriye zaten çöp poşeti takılacak. Şuralar çatlamıştı, artık güçlendirdim. Ee, sağlam bir yapıya kavuştuğunu düşünüyorum. Beğendiyseniz beğenip kanalıma abone olursanız bu tarz tamir videoları veya kendim video yap videolarıyla karşılaşacaksınız. Hepinize iyi günler dilerim.